Dumanları ise kilometrelerce uzaktan görülebiliyor. Özellikle Isparta, Antalya, Dereboğazı'nın yolunu kullanan vatandaşlar dumanlı, yükselen dumanları görebiliyor. Ayrıca bölge hassas bir bölge çünkü bölgede çok büyük e, elli yıllık altmış yıllık çam ağaçlarının bulunduğu bölge. Yazılı Kanyon Tabiat Parkı'nın kuzey tarafında başlayan yangın, rüzgarın da en büyük etki zaten rüzgar, rüzgarın da etkisiyle büyüdü. Yangın şu anda Antalya sınırına doğru ilerliyor. Şeyhler Köyü'nün e, köyünün doğusunda ilerlediği e, söylenildi ve ilk etapta e, biraz önce Tarım ve Orman Bakanı Bekir, Bekir Pakdemirli'nin de canlı yayında açıkladığı gibi bir uçak, on beş arazör ve iki yüzün üzerinde o, olay yerine e, ekip sevk edildi bölgeye. Yine Isparta merkezinden ve diğer yerlerden ekipler gidiyor. Isparta'daki e, yangını vatandaşlar da e, bazı vatandaşlar evlerini boşaltmaya başladılar. Biz yangını takip etmeye devam edeceğiz. Önemli gelişmeleri yine dinleyici, izleyicilerimize aktarmaya devam edeceğiz Nilgün Balkaç.
Biz de Isparta'dan gelişmeleri Fatih'ten alacağız. Yine her noktada olduğu gibi vatandaşlarımız ve itfaiye